Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir video, yeni bir vlog. Arkadaşlar şu duyduğunuz ses şekli ile videoya giriş ses şekli arasındaki farkı duydunuz. İlk girişte farklı bir sistem kullandım. Yorumlara yazın arkadaşlar. O sistem mi? Yani o, o ses mi size e, kulağınıza daha hoş, iyi geldi? Veyahut da şimdi klasikleşmiş her zaman çektiğimiz video şekli ve ses kayıt şekli mi kulağınıza iyi geliyor? Ona göre ben de bir değerlendirme yapacağım arkadaşlar. Böyle bir ortam işte. Bol bol bisiklet. Dondurmacı karşıda. Böyle bir mağaza. Posta kutuları, isimler, kapı. Bakın. Hollanda, Rotterdam. Kuzey Rotterdam. Böyle bir ortam işte. Direkt arkadaşlar size canlı canlı, direkt içinden sıcak sıcak, değil mi? Yani süsleme püsleme yok işte bu. Böyle kaldırımlar böyle. Bakın kitapçı. Evet, öğlen vakti yürüyorum. Hiç dikkatinizi çektim arkadaşlar. Bakın şu evler mesela şu şekilde farklı, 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 farklı. Yani bir blok halinde değil. Artık yeni evler mesela yapılanlar bir blok halinde aynı şekil, aynı tip oluyor Hollanda'da. Ama bunlar bin sekiz yüz yani on sekiz, on dokuzuncu yüzyılın evleri olduğu için o zaman şöyleymiş kurallar. Mesela toprağı alıyorsunuz. Yani alıyorsun. Mesela şurayı aldın. Kendi zevkine göre yaptırıyorsun. Sonra biri daha geliyor, yanındaki toprağı alıyor. O da bu şekilde yaptırıyor. Ondan dolayı Hollanda'daki bu eski evler en azından bin sekiz yüzlü, bin dokuz yüzlü zamandaki evler, bakın burası da farklı, şurası, şurası yine farklı. Bu şekilde. Nedeni bu arkadaşlar. Bakın eski camlarda kurşun, glass in lood deniyor. Yani kurşunun içinde cam demek. Şu camlar çok pahalı arkadaşlar. Bakın şu evlerde de var. Lood demek, L O O D, kurşun demek. Bir zamanlar yetmişli seksenli yıllara tabii ilk Türkler, Faslılar, ilk migrantlar çalışmaya geldiğinde arkadaşlar bu evleri bizim Türklere, yani yabancılara, o zaman İtalyanlar, Yunanlar da gelip burada çalışıyor imiş ilk gelen grupta diyelim.
Ne yapıyorlar arkadaşlar? Bu evleri hava parası dahil işte on bin gulden, yirmi bin guldene Türklere veriyorlar ve Türklerin, yabancıların eline geçiyor. Neredeyse Rotterdam'ın, Amsterdam'ın, büyük şehirlerin yani diyelim iç merkez mahalleleri, bu şekilde mahalleleri hep yabancıların eline düşüyor ve Hollandalılar, yerli Hollandalılar sınır belediyeleri kuruluyor. Deelgemeente. Yani merkezin bir dışında yeni evler, yeni semtler kuruluyor o zaman. yetmiş, seksen, doksanlı yıllarda. O trend oluyor, o moda oluyor bir de o zaman. O günkü şartlarda ve hepsi göçüyor. Hem burada para, ellerinde para geçiyor, yabancılardan para alıyorlar. Eski yüzüne bakılmayan evlerini, şu evler hep yüzüne bakılmaz evler o zaman. Veriyorlar, hem para kazanıyorlar hem de yeni evlerde oturmaya gidiyorlar arkadaşlar. Şimdi elli altmış sene sonra devran döndü ve bu evler çok kıymetlendi arkadaşlar. Herenhuis deniyor bakın bu evler. Şimdi bunlara para paha biçilmez. Ve Hollandalılar çok seviyor bu evleri. Sınır belediyelerinden geri göç etmeye başladılar. iki bin yılların, iki binli yılların başında ve bunları dünya paralara geri yabancılardan satın aldılar. Nedir? O zaman onlar uyanıklık yaptı. Sonra da bizim yabancılar bu evleri tabi onlara tekrar pahalıya sataraktan paralarını kat kat geri çıkarttılar. Ama Rotterdam içinde tekrar bir Hollandalıların yoğunlaştığı bir ortama, bir görüntüye büründü arkadaşlar. Eskiden gerçekten de sadece sanki bir yabancı şehri gibi görünüyordu. Böyle de bir kısa anekdot, böyle bir kısa bilgi vereyim size. Hani bunlar kıymetli bilgiler arkadaşlar. Herkes bunlardan bahsetmez veyahut da bilmez bile. Yürüye yürüye hikayeyi anlattım. Devam edelim arkadaşlar. Bakın suların üstü hafif hafif buz tutmuştu ama tekrar eridi arkadaşlar. üç dört gün bir eksi dört, eksi beş oldu. Şimdi hava tekrar ılıdı. Otoban. Bakın. Bu taraf, sol taraf Den Haag, Lahey, Kuzey Denizi ve Kuzey Denizi'nin devamı İngiltere, Londra. Diğer taraf, sağ tarafım burası da direkt Utrecht, Arnhem, Oberhausen diye Almanya'ya girer arkadaşlar. Aşağı yukarı bir, bir saat sonra yüz on yüz yirmi kilometre sonra Almanya sınırı, Almanya'dan girersiniz ve hiç yolunuzu sapmazsanız Türkiye'ye varırsınız. O taraftan aşağı yukarı bir yirmi beş kilometre gidiyor ve deniz. Yani karayoluyla devam edemezsiniz. Ha, oradan gemilere binersiniz. Oradan İngiltere'ye inersiniz. Ama İngiltere bir adadır. Değil mi? Tren yolları. Rotterdam'ın en büyük bir iki hastanesinden bir tanesi Sint Franciscus Gasthuis. Bakın bina orada görünüyor.
Benzin bir seksen beş, euro doksan beş, dizel bir altmış altı, Süper Plus doksan sekiz yani iki on beş diyor. Grafitiler bakın. Böyle viyadüktün altından geçiyorum. Üstünde tren, yolcu trenleri gidiyor. Şu karşı viyadükte zaten otoban arkadaşlar. Hani daha yeni gösterdim ya size. Almanya'ya gidiyor, İngiltere'ye gidiyor diye. İşte o otoban. Onun altından şimdi yürüyeceğiz. Yürüyoruz. Bakın. Böyle. Yerler bu şekilde. Hani bu parke taşlardan döşeniyor genelde Hollanda'da. İşte bisiklet yolları böyle kırmızı pembemsi renkte oluyor. Bazı ülkelerde daha farklı. Mesela Türkiye'de mavi oluyor herhalde. Şurada da su üzerinde bildiğiniz evler var. İnsanlar yaşıyor. Arka planda da bakın kilise var. O da Luther, Luther mezhebine ait Hristiyan kilisesi arkadaşlar. Pazar günleri on buçukta açılıyormuş, okudum üstünde. Çok nadir kalan kiliselerden. Bu Kuzey Rotterdam'da var yine tek tük böyle. Diğer semtlerde neredeyse kalmadı. seksenli yıllarda hep Menderes yıkımları gibi yıktılar. Biliyorsunuz değil mi? Menderes yıkımları, İstanbul, facia. İstanbul'u yerle bir etti arkadaş. Şöyle basıyoruz. Güya daha çabuk yeşil oluyor yaya geçidinin. Ama bakın basıyorum basıyorum hiç de öyle bir durum yok. Halen kırmızı. Sabır iyidir arkadaşlar. Sabır. Sabırla bekleyelim. Ama yandı. Yeşil oldu bakın. Yani aslında bu buna basmamak lazım. Normalde sabırla beklemek lazım. Ben size göstermek için yaptım. Yani bu aciliyet gösteriyor. Diyelim ki burada bir problem var. Kalp krizi geçiriyor veyahut da bir kaza oldu. Hani hızlı hızlı bastığınız zaman buradaki sensör e, biliyor, anlıyor. Bakın yeşil oldu. Hani aciliyet var, hemen yeşil de geçirelim ki geçsinler. Ama arada yapıyor muyum? Yapıyorum. Doğruya doğru şimdi. Yani burada da ben itiraf edeyim. Oluyor, yapıyorum arada hızlı geçmek için. Suistimal mı diyorlar? Suistimal ediyorum değil mi? Keşke yapmasam ama o kadar olsun. Şuradan bir araba alalım. Ne diyor? Ne anlatıyor? Bakın hazır diyor. Taze çorba yapmak için paket. Erten. Neydi erti? Şu.
Yazarım ne olduğunu. Erwtensoep. Bunların bu çorbası çok meşhur arkadaşlar. Geleneksel çorbaları. Hani bizim çorbalarımız var ya, yöresel, geleneksel. Hollanda'nın çorbası da bu erwtensoep. Ve onun bütün ürünlerini koymuşlar. Hazır, hemen ren, e, kaynatın, rendeleyin. Bir buçuk litre su koyacaksınız diyor. Bir de karabiber. Avokado tanesi altmış dokuz kuruş. Değil mi? Elma, armut. Hollanda armutları. Ben de Türkiye'den geldiğimden geldikten sonra ilk defa Lidl'a giriyorum arkadaşlar sizlerle beraber. Paprika. Bakın. Ne diyor? üç dört tanesi bir doksan dokuz diyor. Neredenmiş? İspanya. Bir de böyle rengarenk şekliyle var. O da iyi. O da olabilir. Rengarenk mi alayım? Bilemedim. Ne alayım? Sanki şu daha iyi gibi. Şundan alayım veyahut da şunu alayım. Bilemedim ya. Şöyle mi alayım? Böyle alayım. Tamam, böyle alayım. bir doksan dokuz. Attık. Bu neymiş? Kabak. Hollanda kabağı diyor. Bakın. Kestane üç doksan dokuz. Kilosu yedi doksan sekiz oluyor. Yani yarım kilosu dört euro. Nereninmiş? İtalya. Genelde İtalya'nın kestanesi satılıyor. İtalya'nın kestanesi iyidir demiyorum ama satılıyor. Sarımsak mı, samırsak mı? Bakın farklı farklı çeşitte sarımsaklar ve böyle var. İspanya diyor. Bu İspanya'nınmış. iki kırk dokuz, bir yetmiş dokuz. Brokoli, pırasa, prayı mesela, pırasa. Tanesi kırk dokuz euro cent. Kuruş. Ben kuruş dedim mi euro cent de diyorlar. Haklılar aslında. Yani teoretik olarak doğru. Ama ağız alışkanlığı arkadaşlar. Kuruş diyorum ben, kuruş dedim mi siz de anlayın ki euro cent'tir. Şimdi Türkiye'de kuruş desem ne kadar geçerliliği var değil mi artık? Yok. Onun için farkı direkt zaten anlarsınız. Evet, peterselli diyor. Maydanoz. Bakın. Peterselli. Peterselli. Maydanoz. Basilikum fesleğen. Fiyatlar da böyle doksan dokuz kuruş.
Ekmeklerimiz. Bakın şu ekmeklerin güzelliğine bak. Değil mi arkadaşlar? iki euro. Mis gibi ekmek. Şöyle. Bunlar çok güzel. İster burada bunları dilimletirsiniz, ister böyle götürün. Direkt yiyin. Alalım mı? Ekmek de yemek istemiyorum ya. Aha, olibol fers diyor. O büyük turşular ne kadarmış? Fiyat yazmıyor ama kampanyada. Kornişon, kornişon, Türkçe'de kornişon değil mi? Daha doğrusu Türkçe'den buradan geçme kornişon Türkçe'ye. Bakın parasetamol, parol arıyorsanız parol hep anlatıyorum, söylüyorum bak. yirmi tanesi altmış dokuz kuruş parol. Hus tableti bak arkadaşlar. Hus tablet, öksürme, hustin. Öksürme için. Neus sprey, neus burun demek. Sprey sprey. Bu tuz, e, tuzlu su gibi bir şey işte burnunuza sıkıyorsunuz. Bakın hus tablet tekrar öksürük e, hapı, tablet hap. Bu erit, erimeli, bruis, erime. Şunlar maag tablet arkadaşlar. Maag demek mide. Peppermintli yani kalsiyumlu, mideniz ekşimesine birebir. Mideniz çok ekşiyorsa atın bir tane, geveleyin. Tamamdır, geçer. Bakın arkadaşlar, diyare remmende kapsül, yani diyare demek e, ishal. İshal önleyici. Değil mi? Bakın bir doksan dokuz, iki doksan dokuz, iki kırk dokuz, bir doksan dokuz. Bu burada yirmi milimlik de var. Şimdi bu da şu mesela bahar alerjiniz oluyor ya, hooikoorts. Hani bahar alerjisi olabiliyor bazı insanlar. Hooikoorts. Hooi aslında saman demek. Koorts da ateşli olduğunuz zaman koortsunuz vardır. Ateşli, hani ateşiniz çıkmıştır. Ama bu bahar alerjisi için. Bu da satılıyor Lidl'da. Keelpijn, boğaz. Keel, boğaz demek. Pijn acı demek. Boğaz için bu hani limon ve bal karışımı emiyorsunuz. Bu ken, e, bu Strepsils markasının bak yedi on dokuz. Bu da kendi markasının da var aynı şekilde. Yani aynı, fark etmiyor. Yarı yarıya fiyat farkı var. Başka ne var burada? Bakın arkadaşlar, ibuprofen var. İbuprofeni biliyorsunuz. Bu da hem ağrı kesici hem de iltihap sökücü. Aklınızda bulunsun.
İbuprofenin Spiergel, pazı demek spier, jel de jel. Pazılarınız, beliniz ağrıyor, alın bundan sürün. Bakın arkadaşlar, bunlar da Zetpillen, Zetpillen demek fitil demek. For kinderen, çocuklar. bir ile altı yaş arası fitil. Onu da Lidl'dan alırsınız. Böyle sizler için yararlı ve faydalı olabileceğini düşündüğüm bir konuda bir açıklık getirdim. Açıklık getirmedim. Öyle kurulmaz o cümle. Nedir? Yani faydalı olabilecek bir bilgi paylaştım arkadaşlar. Hele hele Hollanda'ya yeni gelmiş aileler ya kişiler. Yani bunlar için, bu arkadaşlar için iyi bir faydalı bilgi diye düşünüyorum. Bakın. Vallahi güzelmiş. Değil mi? Kaç euro bilemedim. Kazaklar on bir on iki. Şuradan ne alayım ben, bir içecek alayım arkadaşlar. Merdiven satıyor bakın. Ev merdiveni. Alüminyum otuz euro. Evet. Daha büyük merdiven doksan dokuz euro diyor. Tortilla chips X extra large alalım mı? Şöyle. Salted nacho cheese diyor. Bayağı da büyükmüş. bir yirmi dokuz arkadaşlar. üç yüz yetmiş beş gram. Şundan bir tane alalım ya. Alıp atalım. Dursun. Yalnız sadece peynirli var. Nacho cheese. Bir de salted, yani gezouten Hollandacası, yani Türkçesi tuzlu. Diğer şeyli yok. Diğer aromalı yok. Yum yumlar gelmiş altmış dört kuruş diyor. Noodles burada. En çok tutulan noodles bu. Tutulanlardan biri diyelim. Kalorifer bakın. Camlı kalorifer satılıyor. Evet. Lidl'a uğradık. Lidl'da geziyoruz. Böyle şaraptır, şampanyadır. bir kırk dokuz, üç seksen dokuz. Ha, o biraymış. Altılısı üç seksen dokuz. Ne var? Bakın bunlar da pina colada, böyle alkollü içecekler, sütlü, kremamsı. Kasistir, Red Bull, iki Red Bull iki kırk dokuz. Değil mi? bir yirmi beşe geliyor tanesi. Alalım mı?
Ben içmiyorum Red Bull. Eskiden içiyordum. Yani içmiyorum demeyeyim. Ara ara canım çektim içerim ama içmemeye çalışıyorum arkadaşlar. Yani içmemeye çalışıyorum. Çok şekerli oluyor veyahut da zararlı olabiliyor diyorlar. Ben her denene inanmam ama ben kendim bunu fark ediyorum. Yani hele hele aç karnına veyahut da az yedikten sonra içtim Red Bull'u, bir çarpıntı oluyor bende. Ha, ya psikolojiktir bu. O da olabilir ya da gerçektir. Bilemem ama yaşadım böyle bir durum. Kesin konuşmayayım. Bu da nedir? Şey, sarımsaklı. Sarımsaklı sos. İki tane alayım. İkisi iki doksan dokuzmuş. Alayım koyayım ya. Bakın hiç alacağım bir şey yoktu aklımda. Ama girdim gezerken böyle tek tük onu da at bunu da at gidiyoruz değil mi? Cipsler, şekerler. Bu nedir? Bu nedir? Proper cips diyor, bir on dokuz. Ha, bu cipsler de güzel. Şöyle barbekülü ben alayım. bir on dokuz. Tuzlu diyor. Bu ne? Sour cream, yani ekşi kremalı. Bu da çili. Bir de çili alayım. Bir barbekü, bir çili. Şöyle atalım. Yani fazla da başka bir şey almayacağım. Ya doldurdum yine. Bir de çantam var sadece. Yani şu neymiş? Flevosap diyor. Winter, Winter Warmer. Zonder alkol, yani alkol yok. Bunu ısıt iç diyor. Yani sıcak şarap ama alkolsüz. Yani alkolsüz Glühwein içmek isteyenler değil mi? Bunu alıp içebilir. Bu nedir? Bunu da merak edenleriniz vardır. Bakın bu da böyle paketi güzel. Değil mi? Kek, üzümlü, içi karamelli. Kek yumuşacık. Hani bir misafire gittiniz, alın. Şöyle götürün. Değil mi? Hem hediye edin hem de kahvenin yanında için. Bu nedir? Bunlar da çikolata, bonbon. Bunlar da çikolatalar değil. Bu çaymış. üç doksan dokuz diyor. Panettone klasik, bu da beş euro arkadaşlar, dört doksan dokuz. Yani fiyatlar gerçekten iyi. Kötü değil. Hollanda'da fiyatlar iyi. Alınan maaşa göre iyi. Kim derse desin. Ha.
Zor geçinen de vardır tabii, muhakkak var. Ama o biraz kendi yaramazlığından olur arkadaşlar. Yani herkesin geçinme şekli de kendiyle de alakalı. Yani geliriyle değil sadece. Bir adam iki bin euro aylık alır. bin eurosunu yana koyar. on iki ay sonra on iki bin eurosu olur. Bir adam beş bin euro alır. beş binini de yer. Hatta üstüne bir de borç alır bin lira. on iki ay sonra on iki bin euro borca girer. Yani ülkelerin geliri giderini konuşuyoruz ama bir taraftan da kişisel olaraktan da insanların, değil mi? Hem harcama şeklini, şeklini ve bunun yanında da kazanma şekli de önemli arkadaşlar. Biri birinden biraz daha yetenekli olur. Değil mi? Çocuklar okulda mesela biri on alıyor, biri beş alıyor, altı alıyor. O da sınıfı geçiyor ama biri daha süper zeka oluyor. Yani bu da fark ettirir. Öyle. Ben çıkıyorum. Bozluk. Şuradan bunları ödeyeyim. Çıkalım. Gelin. Bir de şu çikolatayı şurada gördüm. Bakayım ne kadarmış. Start diyor. Başlayalım. Şunu bir ne kadarmış okutalım. iki otuz dokuz diyor. Bakın alacağım arkadaşlar. Bunu da alacağım. İyidir. yüzde seksen beş kakao diyor. Okutalım. Cidalum. Haftanın broşürleri. Şöyle çıkalım. Cidalum. Bakın paralı olduğuna dair burada. Bu sokağın paralı olduğuna dair burada yazıyor değil mi? Maandag tot en met zaterdag. Pazartesiden cumartesiye kadar sabah dokuzdan akşam on bir. Pazar günleri de on ikide başlıyor. dokuz yerine on bire kadar. Yani haftanın yedi günü paralı. Otomatik diyor. Ödeyebileceğiniz automat yani. Makine diyor. Bakın gösteriyor burada. Sağ tarafa döneceksiniz. Yani şu köşeden sağa diyor. Ama tabii şimdi artık aplikasyonlar var. Telefon üzerinden de ödeyebiliyorsunuz. Easy Park arkadaşlar. Oradan ödeyin. Easy Park. Yazarım aşağıda. Geldiniz ya nasıl, nerede, nasıl bir şeymiş bu? Easy Park ismi. Gittiğiniz yerlerde otomatik aramazsınız. Hollanda'nın her yerinde, hatta ve hatta misal Avrupa'nın da diğer ülkelerinde anlaşması varsa ki var. Ben İtalya'da, Portekiz'de, e, Almanya'da falan ödedim ondan. Easy Park'la. Ödersiniz arkadaşlar. Kolaylık. Avrupa Birliği bir ülke biliyorsunuz. Parası da aynı değil mi? Şimdi birinci ayın biri iki bin yirmi altıdan itibaren Bulgaristan'da leva bitti. Para birimi olaraktan onlar da Euro'ya geçti arkadaşlar. Karşımızda Dirk van den Broek yani B İ M. A yüz bir değil mi? Karaman'da ne dedik? B İ M'i gördük, Dirk van den Broek dedik. Bu da kasap.
Kasap ne diyor? Kipidayın diyor. Lamschouder gehakt. Kilosu on elli kıyma. Burası da İtalyan restoranıydı, pizzacıydı. Kapandı. Şimdi böyle bir kafe oldu. Bakın kilitlemişler. Akşam birileri götürmesin diye herhalde. Şu evlere bakın. Güzel değil mi? Eski evlerin girişleri daha geniş arkadaşlar. Bakın çocuk oyun alanı arı şeklinde yapılmış. Evet, güzel bir kilise daha. Bu çok hoş bir kilise arkadaşlar. Yani yapısı benim semtimde bu pazar günleri de çanı çalıyor bunun. Ne dedim? Bakın şu sarı evler, bakın karşıda onlar seksenli doksanlı yıllarda yapılmış bu evler. Ve güvercin. Böyle sokakta güvercinleri de görürsünüz arkadaşlar. Ya yanlarından yürürsünüz ya da onlar sizin yanınızda yürür. Bakın kaçmıyorlar. Kaçmazlar kolay kolay. Uçuyorlar ama kaçmıyorlar değil mi? Çünkü kimse bunlara ellemez. Zaten ellemiş olsa bile bunların cezaları hanımların, hayvanların, sonra da erkeklerin hakkı insan hakları olarak ve hayvan hakları olarak, ama insan hakları arasında da içinde de hanımlar, çocuklar ilk gelir arkadaşlar. Çok çok iyi korunmuştur onların hakları. Trafikte de nedir? Yaya, sonra bisiklet. Misal diyelim ki şuradan araç geliyor değil mi? Ben intihar etmek istiyorum. Kendimi aracın altına attım bilerek ve kameralar çekti. Herkes de gördü. Yine araç haksız. Ben haklıyım. Tuhaf gelebilir size. Ya böyle de olur mu? Evet oluyor. Her halükarda nasıl olursa olsun yine de yaya olaraktan siz haklısınız. Araç ne kadar dikkatli de olsa önüne atladığın için pat, o haksız. Bu iş böyle. Öyle arkadaşlar. Bu videoda Türkiye'den sonra ilk videomuz oldu. İlk Hollanda videomuz. Arkadaşlar bir dahaki haftaya görüşmek üzere. Hepinize iki bin yirmi altıdaki, şu anda iki bin yirmi altıdayız. Bu videoyu siz izlediğinizde iki bin yirmi altı. iki bin yirmi altı hepinize sağlık, huzur ve hayallerinizin gerçekleşebileceği, gerçekleşeceği bir yıl olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.